Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekiyoruz.
Hayır, Nusbral.
Ne?
Nusbral.
Arkadaşlar Deniz tanıdınız mı?
Kıvanç lan Kıvanç.
Deniz Kıvanç Deko.
Ya Deko deme. Mal oluyorum ya şuna. Tamam beyler biz başlayalım.
Arkadaşlar bu benim kanalımda değil de Ateren de benim kanalımda. Ata ve Can Köpük Sürel kanalımda vardı. Geçen sene bir tane videomuz var zaten, oraya da ekleyemedik. Ateren video çekmedim çekmedim diye diye.
Arkadaşlar ben benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
İsmini söylemezsen nasıl abone olacaklar?
Deniz Kıvanç'ın dünyası. Şimdi söyleyeceğim lan.
Kaç abonem var?
Oğlum en son videoyu bebekken attım. elli mi ne?
Oo.
Senin kaç?
Vallahi bilmiyorum. Yoruma yazın.
<laughs> Tamam başlayalım.
Ya tamam tamam benim ha benim de ee, artık videoyu izleyenlere göre değişecek.
Ya tamam he başlayalım.
Şu an tam söyleyemem. Belki de şimdi on beş oldu ya da yirmi oldu. En son on birdi.
Tamam hadi. Tamam arkadaşlar başlıyoruz.
Evet şimdi arkadaşlar Nulls Brawl oynuyoruz, evet.
İlkinden Süper Ender. Sen de Ender. Destansı.
Şöyle tutayım biraz.
Sen de. Süper Ender.
Arkadaşlar
Arkadaşlar toplam efsanevileri sayıyoruz. E, rakip değiliz.
evet arkadaşlar e, Deniz Kıvanç'ın yaptığı yalandan aslında bir tane şey yapmasaydı yedi olacaktı.
Dünyası.
yedi yedi olacaktı. Efsanevi çıkarma ama hile yaptığı için sekiz altı oldu.
Ya aynen.
Yeniyor.
Güzel.
Çıkaramaz ki.
Oğlum zaten takımız.
Takım mıyız? Ne takımı lan?
He. Oğlum şimdi videoda takımız ya. Efsanevi çıkarınca ben de sevineceğim. Oğlum ben iki tane açacağım hadi. Ya salak ben bir tane iki tane açacağım. Görüyorsunuz.
Git ya.
Gizemli.
Oo! Aman ya.
Oğlum çıkmıyor ya.
Bunu diyor.
Çıkmıyor. Oğlum bir an nefesim doluyor ya. Ben bir tane daha açacağım burada. Süper Ender.
Arkadaşlar e, bu arada siz bilmiyorsunuz. E, burada biz yazlıktayız yine. Yoksa deniz yani yok. Sadece yani bir daha ya bu bir iki hafta içinde görüşürüz.
Ne? Ay efsanevi!
Ya!
Efsanevi!
Efsanevi! Ya!
Ya!
Bakayım.
Çok mutluyum, ben çıkardım. Açıyorum. Ayağımla açacağım. Ya bok çıktı.
Bok çıktı.
<laughs> Zaten bir şey çıkmayacak, karakterlerle kostümler full usta.
Olsun. Yine de o elmas falan çıksın ha.
Oğlum kredi çıksın ya, şöhret biriktiriyorum.
Ulan çok ısınmış lan telefon.
Şura mı?
Arıyor lan.
Dur bak.
Arkadaşlar videomuz çok uzun sürmeyecek. Ee, evet ya.
on dakika falan çekeriz ya.
Yani videoyu beğenenler, beğenenler yorumda zaten beğendim der.
Başa.
Yorumlar açılmıyorsa problem değil zaten arkadaşlar.
Yorumlar açılmıyorsa düşüncenizi
Yorumlar açılmıyorsa eğer beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz abone olun.
dislike atmayın yani.
Şaka şaka. Beğendiyseniz abone olun. Beğenmediyseniz like atın. En mantıklısı bu.
Prim kasmak için.
Sizin için biraz kas gösterelim.
Şaka şaka gel. Aç. Hı, çıkmıyor ya.
Arkadaşlar eğer bizi daha çok takip ederseniz ee, hatta biz bu videodan sonra shorts çekeceğiz, tamam mı?
Büyük kutu açtım yanlışlıkla. Ben de oğlum ben de. Ne short?
Tamam, shorts. Shorts video. Yani shorts'u bayağı insanlar
Hangi short? Nasıl short izleyeceğiz? Nasıl short çekeceğiz? İçerik mi?
ya bayağı shorts yine telefondan açarken short çek
Biliyorum da nasıl içerik ne olacak?
içerik.
Şey, shorts'u nasıl ya nasıl anlatsam bilmiyorum ama ne anlatacak yani shorts'ta? Devam.
Shorts'ta efsanevi çıkaracağız.
Hı.
Ondan sonra efsanevi diye bağıracağız.
Efsane
Sonra
şey hayvan gibi bir şey olacağız. Ya mega kutuya tıkladım.
dur kaç çıktı? Kaç yazdı lan, göremedik.
<laughs> Ben de gördüm.
Ya göremedim. Ha, dört yazmış.
Ya yine mega kutuya. üç yazdı.
üç yazdı. Bu ne la?
Yandan.
Arkadan bir çocuk gelmiştir.
Bu ne ya? Ama Mersin olmuş yani. Devam. Hadi.
Tamam tamam. Kapıyı da kapattı.
Yan gelebilir mi bu?
Şu an kırk star hediyesi değil mi?
Yan benim uykum geldi.
Hem gelir. Ben de.
Arkadaşlar bu da Kaan. Kaan merhaba de herkese. Merhaba.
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 Şu ana kadar tek efsanevi çıkardık.
Hadi bak babanın yanına git.
Ya mega'ya tıkladım.
Bir tane alır mısın?
Kaç yazdığını göremedim.
Canım, bir tane ister misin?
Rüzgar yazıyor. Rüzgar. Bak teşekkürler. Rüzgar arıyor.
Destansı.
Rüzgar arıyor.
Tamam.
Hatta ben açayım sen şey yap.
Arkadaşlar videomuz efsanevi.
Efsanevi!
Aa!
Video sonunda efsanevi!
<laughs> Bağır bakayım sen.
Basıyorum.
Evet, bakıyorum. Bakıyorum, bakıyorum.
Bastım.
Bekle babasın.
Az. bin altı.
Neyse. Oğlum sen açıp duruyorsun ya.
Ya.
Ne yapıyorsun?
Destans gizemli.
Kaan ver onu.
Destansı.
Lan oğlum.
Kılım söküldü. Arkadaşlar şu an kırk T R D mi kaldı?
Kaan gel.
Mama.
Kaan hadi gel bunu yıkayalım.
Yapma.
Gel bak dedem bir şey verecekmiş sana gel.
Destansı.
Gel bak.
Oğlum düzgün çeksene.
Evet.
Gizemli. Ya. Tekte gizemli oldu galiba. Tam göremiyorum.
Dur. Bende bende.
Sen de bas.
Kaan arkaya
Birlikte basalım.
Oh.
Klima çarpmasın.
Yok çakmaz.
Kaan'cığım. Kaan. Deden sana bir şey verecekmiş gel.
Bak.
Şöyle dört parmak.
Gel bak.
Evet.
Aa.
<laughs>
Ve sen de yapsana.
Dört parmak.
Abine yap.
Kıvanç bir şey
Ve sen de yap.
Yap.
istersen çağır beni tamam mı?
Hı hı.
Benim gibi.
Çek. Oh.
<laughs>
Ya artık efsanevi çıkmıyor ya. Lan.
Bekle şunu açalım dur. Bekle.
Aa.
Ne yapacağız?
Şunu.
Brawl Pass'i bitirelim mi?
Bro pesi mi?
Brawl Pass Plus var. Göstereceğim dur.
Çok zor. Çok zor.
Hayır onu bitiririz ya. üç dakikamız kalmış.
Hatta üç bile değil. iki buçuk.
Hayır. Evet iki çıkmış. Evet Brawl Pass'teki star hediyelerini açıyoruz.
Abine yap.
Ender. Ender.
Bunlardan bir şey çıkmaz. Hep Ender çıkıyor.
Bana bir kere efsanevi yaz. Üç kere.
Ne yapıyor? Ne yapıyor?
Ender.
Yapma yapma yapma. Yumruk atacak. Sen çok mu güçlüsün ya?
Yapma.
Sen çok mu güçlüsün? Kaslarını göster.
Hiçbir şey çıkmıyor.
Bak vurursan kötü olur.
Nasıl?
Bana vur.
Nasıl kanka?
Kanka diyor ya bu bana. Kanka diyor bak boğazımı sıkıyor. Kanka mıyım ben senin?
Kanka.
İlk de destansı yazdı. İlk de destansı yazacağım.
Kanka.
Öldürecek beni ya. Öldürecek ya. Öldürecek.
Kanka.
Bir de çekmezken efsanevi çıkarıyormuş.
Kanka. Kanka.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu kadar. Bugünlük arkadaşlar.
Ver ben çıkayım. Ver ben çekeyim.
Ver. Bırak bırak. Alsın.
Süper Ender. Ender.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar video yeter. Hadi görüşürüz.
Yetmez lan.
Alasma ağladık.
Oğlum şeyi bitireyim.
Aa!
Brawl Pass'i bitireyim.
Tekme! Aa!
Ya salak
Atar,
Acıyor.
kan.
atar, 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 atar,
Aa, yeter. Abi yeter.
Ver ben çekeyim.
atar, atar.
Bırak ben çekerim. Ne yaptı lan? Yapma yapma. Arkadaşlar hadi bay bay. Alasma ağladık.
Bekle arkadaşlar çok az kaldı.
Alas Aa!
Arkadaşlar, arkadaşlar, çok kaldı.
Tamam.
Ah! Arkadaşlar hadi bay bay.